Ezber yaptın mı Handan? Ya sen Halime? Kösem? Zira hünkârımıza hesap vereceksiniz.
Yarın sabah sizi Gözyaşı Sarayı'na uğurlarken konuşuruz bunları.
Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Hoş geldin Aslan.
Hoş bulduk valide.
Çok merak ettim seni.
Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Döndüm artık.
Aslan torunumuz nihayet sağ salim döndü.
Ağalar. Sizlere bir müjdem var. Gözdem Raşa Hatun. Celali eşkıyası rehin almış meğer. O yüzden gizli gitmek zorunda kaldım.
Allah'ım çok şükür. İyi misin hatun?
Merak etmeyin sultanım. Ben de torununuz da iyiyim. Allah'ın izniyle hünkârımıza bir şehzade vereceğim.
Amin.